Arkadaşlar bugün Animals hayvan bulmacası oynuyoruz. Amacımız hayvan bulmak. Şuradan balina ile başlayalım. Gel balinacığım. Daha sonra deniz atı. Ata binmeyi sevmem. Şaka şaka. Küçükken binmişim de hatırlamıyorum çok. Hadi ya. Geçemedik. Sağ. Aa, kaplumbağa var yukarıda. Oktopus. Gel buraya kaplumbağa. Şurada tavşan var, tavşan. Burada ne var acaba? Merak ettim. Ya bıktım. Yavaşlayıp da deneyeyim. Gene bıktım. Daha da bıktım. Ondan da bıktım. Like atıp abone olun, artık yanında işaretler çıkmayacak. Bıktım. Nefesim daralıyor. Bıktım. Çıktım çıktım. Yürüdüm. Koştum koştum. Çıktım. Orada bir tane armadillo vardı. Onu gördüm. Onu tanıdım. Şurada at gibi bir şey var. At değilmiş. Pelikan var. Şunu yapabilirim bence. Neden yapamıyorum? Ne yapacağım? Çıkamıyorum. Ben burada kaldım. Yardım etsin bir bana. Başlangıcı. Tek şansım bu. Döndüm de. Dogu alalım. Sesim gitti. Bak şimdi. Ben buraya tutayım, sen yap. Hadi. Ya boş ver. Gidelim. Karşıda ne var hiç bilmiyorum. Oradakini. Anneciğim. Bu beni de ısırıyor. Takipçilerimi de ısırıyor. Kaç. Ben de buna. Şşt, şşt. Galiba arkadaşlar ben bunu anladım. Herkes bir taneye basacak. 3 kişi olmasınız. Gelin. Felix Fox. Tek ben kaldım. Başlangıca. Gidelim. Şu parkura gidelim. Sağ sol sağ sol sağ. Ah, burada prokoçik. Yani Türkçe diyeyim ki ipi var. Boşuna piyokoçik fıçık demeyeceğim. Şurada zürafa. Şurada deve kuşu yumurtasını vermiyor. Gizlice gidip onu aldım. Bu da ne? Çok zorluya benziyor. Bunu yapabilecek tek kişi benim. Değilim. Atlanmıyor. Anne bu parkur beni de zorlar. Takipçilerimi de zorlar. Olamaz. Zorlamadı. Zürafa bu ne? Gergedan kafesi açılıyor.
Ya adamla alıyor, ben basıyorum. Öf anam öf. Öf öf. Bas bas oraya git. Hadi. Sabahın köyüne kalkmayacaktık ya. Şurada parkur var. Yapalım hemen. Olmadı. Bir daha deneyelim. Düştüm. Tamam, az sonra deneyeceğim. Gidiyor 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 gidiyor. Kaptık arkadaşlar. Şurada arkadaşlar şey varmış. Şu zürafanın üstündeki parkurda arkadaşlar. Oraya ben yapıp geldim. Şurada felifçi varmış. Deniz anası yani. Şuradaki ne ya? Şurada da adamla çıkıyor. Galiba bir şey var. Düşüyorum ama. Her saniyesini size göstereceğim arkadaşlar. Like atıp abone olun. Çok uzadı. Acaba videoyu mu durdursaydım ya? Bıktım. Geldik arkadaşlar, yaptık. İşte biz bu yolunda buyursunuz arkadaşlar. Burada bir tane daha varmış. İki tane varmış. Biz birini bulmaya çalışacağız. Boşluk var arkadaşlar, gördüğünüz üzere işle bastık. Başlangıca döndük. Geri gittik. Ve da da dam dam da dam. Koşmaya alalım. Şu şehre gidelim. Hiçbir şey yok. Nerede bir şey vardı ya? Biz şu flamingoyu aldık mı? Boş ver, almışız herhalde. Şöyle çıkalım şuradan. Hoppa. Olmadı. Bir daha çıkalım. Gene olmadı. Ya atlayamıyorum. Atladım. Atla. Bir daha son olarak. Ya bu neydi ya? Şu akbabayı aldık mı? Onu bilmiyorum. Onu daha sonra bakacağız. Yaptım. Golden bir şey bir şey bir şey bir şey.
Arkadaşlar bu arada bugün almadıklarım şu suya atlarım da. Burada bir şey var. Yok. Arkadaşlar bugün almadıklarımı ben farklı bir bölümde alacağım. İsterseniz. Dün sesim gitti bir an. Çıkamıyorum. Şaka mı çıkamıyorum. Başlangıcı Türkiye'ye gidelim. Yüzelim. Ben de arkadaşlar yayı balineyim. Bunu unutmayın. Şunu iki kişiyle alabileceğiz galiba. Şuradan şunu alalım. Çıkalım. Oradan mı çıksam burada var arkadaşlar. Buradan çıkalım. Sağ zıpla zıpla zıpla. Aldık paya. Gene gidelim. Şurada bir boşluk var. Ne boşluğuymuş. Düştüm. Çıktım. Düştüm. Bir şey yok. Daha da düştüm. Buraya deneyelim şimdi. Almıyor, yapamıyorum. Ne yapacağım ben? Bu çok kötü bir işmiş. Boncak mum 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 mum. Arkadaşlar ne olur bu videoyu izleyenler abone olup like'ını bıraksınlar. Mesela kaç like? Koşma tuşu bozuk. Ama like ile abone tuşu değil. Onları yapabilirsiniz. İsteyen yapsın, istemeyen geçsin. Geçmesin. İzlediği bölümlere geçsin zaten. Video hızlansın. Zaten hızlı ama. Nasıl çıkacağım ben? Nasıl çıkacağım? Düştüm. Şurada parkur yolunu yapacağım galiba. Anam. Düştüm gibi gözüküyor. Orada gördüm. Koş. Düştüm gibi gözüküyor. Boşuna demedim. Yani düşeceğim kesin ya. Yok düşmedim. Yok düşmem ben artık. Bu kadar geldiysem kimse beni düşüremez. Tabii ki Allah dışında. Allah tekte düşüyor. Bir denemedim. Geberti yanında.
Tamam. Burada bir şey var ama ne? Gebermek varmış. Gene gidelim. Şu arkadaşlar ilk kişi basarak çıkılıyor. Nasıl çıkacağım ben? Bulamıyorum. Şurada bir merdiven olmalı. İşte boşluk var. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Ah. Burada bir tane daha vardı. Ha, çıktı gene. Ama aynısı çıktı. Şu dinozoru alalım. Çok kötü oldu. Dinozoru alalım hemen. Dinozor. Sonra evet. Burada bir iş var. O bana arkasını dönüyor. Olmaz ki. Gel buraya. T-Rex. Akşam oradaki işimiz bitti. Akşam ben oradan şu Raptor var ya. Dragon. Ay ne Dragon? Şey kafeste iki kişi basarak açılıyor arkadaşlar. Onu de şimdi dedim. Kafeste hani bir tane dinozor vardı. Onu arkadaşlar öyle alabilirsiniz. Benim yanımdaki kimse olmadığı için arkadaşlar. Ben arkadaşlar almayacağım ama onu almış gibi sayacağım. Şuna ineyim mi? Şuradan deneyeyim. Çok düştüm. Yükseldim. Arkadaşlar bu arada galiba okullarda maske yasak kapan açılmış. Yani maske takmasak da oluyor. Ama anam ayna ayıyor ya. Ah. Şuradan gidelim, şuradan gidelim, şuradan gidelim. Ha, öldüm. Geri gidelim. Hızlı hızlı hızlı. Termal makine gibi. Çok hızlıydım bak. Tamam, bu sefer yapacağım. Güveniyorum. Kollarıma vurdum, yaptım. Çok kolaydı. Benim adım Roblox Man. Arkadaşlar size bir soru. Ölüler Diyarı'na devam edelim mi? Bu videoyu yeni izleyenler de kanalına bakarak Şey arkadaşlar, ben ilk videomu yani Ölüler Diyarı bir gizli tutmuşum. Onu da birkaç hafta önce fark ediyorum. İkinci gizli olmadığı için arkadaşlar onu başa giderek izleyebilirsiniz. Birinci ise arkadaşlar ortalarda şu an galiba. Veyahut da üstlerde. Bilmiyorum. Birinci bölüm. Ama abi devam et diye diyebilirsiniz. Şuradan şöyle çıkalım. Şimdi gitmediğimiz yerlere bakalım. Şurada bambu var. Oraya gidelim. Şuradan oraya çıkmayacaktık ya. Ben de artık pandayım arkadaşlar. Evet. Şuradan şöyle çıkarsak aldık işte. Kingfish. Yok, bu balık değildi ya. Şu flamingoyu almadıysak alalım. Ben bunu almadıysam ya. Ne olsun? Uyanın. Horoz kukuyukladı. Şurada balık var. Çıkalım çıkalım çıkalım. Tamam, uyandı herkes. Ses kes. Tamam, çıkalım. Ya ben de gıdıklayacağım bak. Sus artık. Kık kık. Ha ben kık. Ya videomu bozuyorsunuz. Gıdıklamayın. Tam uyansın diye gıdıklayın da. Videodayken yapmayın. Esnedim ben. Orası ne yapacağım? Şurada. Tam boş. Bakın sabah olduğunu her türlü yerden belli ettim. Mavi eve gelin. Giymeyin. Giydim. Ben pembe miyim? Maviye giydim ben ya. Gidelim. Araştırma yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü ben eskiden bir dedektiftim. Şimdi ise ben bir hainim. Değil mi? Arkadaşlar bu arada bir dakikalığına aşağı kaydırıp like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ve beni mutlu mutlunun da mutlusu onun da mutlusu eder. Burada Çarmellon var. Arkadaşlar videomuz burada bitsin. Bay bay, güle güle. Hepinize iyi günler de. Bay bay, güle güle, iyi günler.